Tepebaşı Belediyesi tarafından bu yıl on üçüncüsü düzenlenen Uluslararası Eskişehir Şiir Buluşmaları dolu dolu geçti. Çocukların da unutulmadığı on üçüncü şiir buluşmasında çocuklara yönelik etkinlikler de düzenlendi. Tepebaşı Belediyesi'nin düzenlediği Uluslararası Eskişehir Şiir Buluşması kapsamında çocuklar için iki farklı yerde masal ve müzikal etkinliği düzenlendi. Geleneksel hale gelen çocuk etkinlikleri Melis Savaş Yaşam Köyü'nde ve Bahriye Üçok Eğitim ve Gelişim Merkezi'nde gerçekleştirildi. Melis Savaş Yaşam Köyü'nde kırk çocuğun katılımıyla gerçekleşen etkinlikte konuşmacı olarak yer alan şair Efruze Esra tarafından çocuklara masallar anlatıldı. Bahriye Üçok Eğitim ve Gelişim Merkezi'nde ise elli çocuğun katılımıyla müzikal düzenlendi. Şair Hasan Erkek tarafından çocuklara Çirkin Ördek Yavrusuna Yeniden Bakmak isimli müzikal gösteri gerçekleştirildi. Etkinlik sonunda şair Hasan Erkek kitabını çocuklar için imzaladı.